Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi günlerden pazar sevgili yarışseverler, saatlerimiz on dokuzu on bir gösteriyor. Yarın yirmi iki Haziran iki bin yirmi günlerden pazartesi, haftanın ilk günü, mesainin ilk günü yarın arkadaşlar. Hepinize öncelikle çok güzel bir hafta dilerim ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün, bol kazançlı bir hafta dilerim arkadaşlar. Yeni haftada her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni haftada şanslı kalemleri hep birlikte buluruz arkadaşlar. Umarım emeklerimizin karşılığını hep birlikte alırız arkadaşlar. Yarın yirmi iki Haziran iki bin yirmi Pazartesi günü gündüz Bursa'da biliyorsunuz on bir koşuluk program vardı. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi sırasıyla verdik. Yine Şanlıurfa'da akşam yarışlarında on koşuluk bir program var. Burada da birinci altılı ganyan analizimizi az evvel verdik. Sıra geldi Şanlıurfa ikinci at yarışları analizimize. Analizlerime geçmeden önce yine sizlerden ricam olacak arkadaşlar. E, biliyorsunuz her videomda videolarıma beğeni atın, like atın, kanalımıza abone olun diyorum. Arkadaşlar YouTube'a ilk yorumu veren benim. YouTube'da at yarışı yorumunu ilk veren benim ve büyük sektör oluştu YouTube'da ve şu anda YouTube'da tahmin verenlerin yüzde doksanı paralı WhatsApp grubu kurdu. Ben paralı WhatsApp grubu kurmadım. Benim amacım YouTube'da yani sizlere ücretsiz tahmin vererek bir şeyler kazanmak ve bunun için direniyorum. Ben de WhatsApp grubu kurup iki yüz kişi toplayıp on bin lira kazanmasını bilirim ki durumum da şu anda o kadar da iyi değil arkadaşlar. Gerçekten sıkışık durumdayım. Özellikle iş yerimi kapattım. Ama ben sizlerle beraber, sevgiyle beraber yürümek istiyorum. E, ama sizlerden de özellikle destek bekliyorum. Bu konuda destek olmuyorsunuz. Özellikle yüz arkadaşımızdan yedisi beğeni atıyor. yüz arkadaşımızdan sekizi beğeni atıyor. Bu yüzde onu dahi geçmiyor. Ben bütün arkadaşlarımı her gün söylememe gerek yok. E, bütün arkadaşlarımın videolarıma beğeni atmalarını, like atmalarını, kanalımıza destek olmalarını istiyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmalarını, yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklayarak e, bildirimlerimizi, yani video yüklediğimiz zaman bildirimlerimizi alabilirsiniz. Kanalımızı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz sevgili yarışseverler. Yine bir videoyu yirmi dört saat içinde AdSense yani YouTube iki kere izleme hakkı veriyor arkadaşlar. Yine imkanı olan arkadaşlarım videolarımı ikişer kere yine geçmişe yönelik videolarımı da izleyerek destek verebilirler. Şu anda e, evde sadece At yarış tahminleri çalışarak sizlere verimli, sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Ama bütün arkadaşlarımız aynı şekilde düşünürse, bütün arkadaşlarımız aynı şekilde destek olursa ben kanalımızın çok hızlı bir şekilde büyüyeceğini düşünüyorum. O yüzden bütün arkadaşlarımdan e, destek bekliyorum. Kanalımıza özellikle beğeni atmalarını, kanalımızı gerek Facebook'ta gerek sosyal medyada paylaşmalarını ve bir arkadaşına, bir arkadaşınıza önermelerini rica ediyorum diyerek ben yirmi iki Haziran iki bin yirmi Pazartesi Şanlıurfa akşam yarışları analiz ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Biliyorsunuz az evvel Şanlıurfa birinci at yarışı analizimizi vermiştik. Sıra geldi Şanlıurfa ikinci at yarışları analizimize. Şanlıurfa'da on koşuluk program var. İkinci altılı ganyan programın beşinci koşusuyla başlayacak. üç yaşlı Arap safkanlarının bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışıyla start alacak. Burada özellikle tuttuğum safkan var. Şimşek'in oğlu temsilcisi sekiz numaralı Aydanay Kızı Sayın Fadil Ercan'a ait, bugün İsa Akyavuz İdaresi'nde piste çıkacak sekiz numaralı Aydanay Kızı benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine Kırıman'ın temsilcisi Kalbin Oğlu isimli safkan da bugün Ferit Yardımcı İdaresi'nde gayet formda görünüyor. Sayın Abdülhamit Yardımcı'ya ait bu safkan Ferit Yardımcı ile start alıyor. Bu safkanda dikkat diyorum. İkinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine Atik Bey temsilcisi dört numaralı Sinop Bey de benim beğenimi kazanan üçüncü şanslı safkan oldu. Yine burada dokuz numaralı Horikcan, özellikle Yavuz Şah temsilcisi ve anne tarafından Beyaz Martı'nın da torunu dokuz numaralı Horikcan bugün benim dördüncü şanslı safkanım arkadaşlar. Yine e, bir numaralı İlkay Oğlu ve beş numaralı Uzun Yol sırasıyla bu koşu değerlendirilebilir diyorum. Ve ikinci altının ikinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı, üç yaşlı İngiliz taylarının kısa mesafede kaba kumda hız yarışı olacak. Burada öncelikli ismim yine Kaptan Rio temsilcisi, bugün Necmi Altın idaresinde piste çıkacak. Özellikle son yarışı, son ikinciliğini beğendiğim safkan beş numaralı Korkusuz Adam bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm Kompetus'un tayı Hasan Altundağ idaresinde piste çıkacak on beş numaralı Süreyya Hanım da bugün yine bu koşuda etkili olacak bir diğer isimdir arkadaşlar. Yine üç numaralı Katispor, e, Hakkar temsilcisi üç numaralı Katispor E, Vedat Kızmaz idaresinde benim üçüncü şanslı safkanım. Bu üç safkanın dışına çıkarsa yine Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak Opel Wind temsilcisi on üç numaralı Marvari ve son olarak da on bir numaralı Dimitra, burada Fethullah Felhan idaresinde kuponlarda bulunması gereken safkanlardır arkadaşlar. Yine yerimiz varsa burada iki numaralı Buz Kralı isimli safkanda değerlendirebiliriz. Ve ikinci altın üçüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışta devam edecek. Burada da özellikle Burak Bektaş idaresinde piste çıkacak İbocan temsilcisi beş numaralı Fırtına İbo benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim Turbo'nun tayı, Demirkır'ın torunu altı numaralı Dildarım. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak Ersin, Ersin Kılık arkadaşımızın idaresinde. Yine Menderes Avşar idaresinde piste çıkacak Ekürü safkanlardan üç numaralı Avcı Cuma. Özellikle formda bir isim. Biliyorsunuz yedi numaralı Güven'in oğluyla da ekürü olarak start alıyor üç numaralı Avcı Cuma. Yine on dört numaralı Patos Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Bir türlü istenileni veremese de Ferit Yardımcı arkadaşımız bu safkana ısrarla zaman zaman biniyor. Bugün güzel orijiniyle on dört numara Patos'da ilk dört safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine iki numara Servisu zaman zaman çok şaşırtıcı yarışlar yapabiliyor. Özduran temsilcisi Özgünan torunu iki numaralı Servisu bugün Hikmet Sarıdağ idaresinde yine dikkat diyerek sizlere önereceğim safkandır sevgili yarış severler. Son iki isim vereceğim zor koşuda sekiz numaralı Kertenkele ve dokuz numaralı Mirberri isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir arkadaşlar diyorum. Ve altılı Ganyan'ın evet dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı iki yaşlı İngilizlerin bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarışı. İlk defa koşan safkanların maiden mücadelesi olacak. Burada yine Hakkar temsilcisi dört numaralı Elchians bugün Ferit Yardımcı, Yardımcı idaresinde piste çıkacak. Benim beğenimi kazanan birinci şanslı safkan oldu. Yine iki numaralı Doğukan, bu Stranger temsilcisi bugün e, Sayın Tekin Akyavuz'a ait safkana bugün İsa Akyavuz arkadaşımız biniyor. Formda bir isim, kazanmaya yakın bir isim. iki numaralı Doğukan da bugün yine ikinci şanslı safkanımız olacak. Yine bir numaralı Çetebaşı bir Perfecte temsilcisi bugün Necmi Altın idaresinde benim ilk üç safkanımdan biridir arkadaşlar. Yani burayı dört, iki ve bir şeklinde değerlendiriyorum. Bu üç safkan dışına safkan yazmak isteyen geniş oynayan arkadaşlarıma üç numaralı Elyaf ve yedi numaralı Gülsenur isimli safkanları sırasıyla değerlendirebilirler. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar burada yine ben bu yarışta kazanmasını beklediğim bir safkan var. Daha önce bu safkanla çok uğraşmıştık. Birinci geldiği yarışlarda dahi vermiştim. on iki numara Alaguard, Toruk Makto'nun temsilcisi. Bugün gerçekten güzel koşacak diyorum ben. Çünkü elli kilo sikletiyle İsa Akyavuz idaresinde piste çıkacak. on iki numaralı Alaguard bugün bu koşuda benim favori safkanım. Yine kaliteli safkan iki numaralı Lord of Time da bu yarışta kazanmaya çok yakın isim arkadaşlar. Bugün iki numaralı Lord of Time'da benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine bu iki safkanın dışına çıkması durumunda sekiz numaralı Cupid's Arrow isimli safkanı değerlendirebilirler diyorum. Ve altılı ganyanın son ayağına banko bir isimle geçeceğim arkadaşlar. Tuttuğum safkanı sizlere banko vereceğim. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on üç yarışı. Özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda çok beğenimi kazandı. Babadan Bosporus'un tayı olan, anne tarafından Mojito'nun yani Unaccounted For'un torunu olan, babadan Bosporus'un tayı, anne tarafından Unaccounted For'un torunu olan üç numaralı Bartolomeo bugün altmış iki kilo olmasına rağmen bana göre bu grubu geçebilecek güç ve kapasiteye e, a, evet sahip safkan arkadaşlar. Bugün Ferit Yardımcı'nın da binmesiyle bu biraz daha perçinleşti bende. Ben üç numara Bartolomeo'nun Ferit Yardımcı'nın hata yapmaması durumunda, safkanın rokluk yapmaması durumunda bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve altılı ganyanın son ayağında üç numaralı Bartolomeo isimli safkanı günün bankosu olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Yine bu kupon büyük geldi, başka yerde kimi tek atabiliriz diye düşünüyorsanız arkadaşlar, ben yine dördüncü ayakta dört numara Eyçines veya beşinci ayakta on iki iki şeklinde değerlendirebilirsiniz. Diğer ayaklar gerçekten çok karışık arkadaşlar. Çünkü zor bir program. Özellikle Şanlıurfa program biliyorsunuz zaman zaman çok etkili ikramiyeler, çok büyük paralar verebiliyor. Özellikle pandemiden sonra uzun zamandır koşmayan safkanlar var. Elimden geleni yaptığını düşünüyorum. E, saatlerce çalıştım. altı saatimi aldı arkadaşlar. Umarım e, emeklerimizin karşılığını alırız. Umarım çalıştığımız gibi çıkar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca videolarımıza beğeni atmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.